Bir insan neden boş işlerle uğraşıyor anlamadım gitti. Seçilemeyeceğini bile bile aday oluyorsun. Asıl niyetiniz ne anlamadım. Planınız ne? Geçmişinizde nasıl bir başarınız var ki böyle bir makama adaysınız? Neyine güveniyor mesela çok merak
Teşekkür ederim. Hani biraz böyle alaycı tarzda sormuş olsa da önemli değil. İçeriğine bakıyorum ben. Seçilemeyeceğinizi bile bile neden adaysınız diyor arkadaşımız. Evet, seçilmeme ihtimalim seçilme ihtimalimden daha yüksek. Bunu kabul ediyorum. Biz H D P'nin ikinci turda kilit olmasını istemiyoruz. Ve biz diyoruz ki Türk milleti ikinci tura kaldığında seçimler bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu, ki diğer tarafta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Erdoğan aday olarak Türk milletinin karşısına çıktığında, ikinci tura kaldığında H D P'nin yani Kandil'in istediğini yapmak zorunda kalacak. Peki bu bir ulvi amaç değil midir? Burada biz Türk milliyetçileri olarak bir araya gelsek, en az H D P kadar oy alsak ne Erdoğan'ın ne Kılıçdaroğlu'nun H D P'ye, Kandil'e ihtiyacı olmayacak. Bu soruyu soran arkadaş kendine şu soruyu da sor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü senesi gelecek sene ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü senesinde Atatürk'ün koltuğuna oturacak Cumhurbaşkanı, müstakbel Cumhurbaşkanı H D P'nin, Kandil'in şartlarıyla mı Cumhurbaşkanı olsun, Türk milliyetçilerinin desteğiyle mi olsun?